Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Şeker yükleme testi. Şeker yükleme testi dediğimiz zaman aklınıza şöyle geliyor. Yani bir sürü şekeri anneye veriyoruz gibi. Alakası yok. Yaklaşık olarak 2 dilim baklavaya denk gelen bir glikoz anneye veriyoruz. Ondan sonra kan şekerini değerlendiriyoruz. Yaparsın, yaptırırsın ayrı bir şey. Ama şunu bil. Şunu bil. Şeker testinin anneye, bebeğe bir zararı yok. Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. İsmini vermeyeceğim. Bir doktor bebeği şeker hastası yapıyor dedi. O kadın yalan söylüyor. O kadın sırf popüler olmak için, sırf ilgi çekmek için, sırf sizlerin iyi niyetini yakalayıp sizlerin duymak istediği cümleleri kurarak kendi reklamını yapan bir kadın. Bak, yaptırırsınız ya da yaptırmazsınız. Ama şeker testinin anneye ya da bebeğe bir zararı yok. Her gebeye biz şeker testi yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Eğer anne adayının bir risk faktörü yoksa biz o anneye şeker testi yapmıyoruz. Ama diyelim ki biz anneye şeker testi yaptırmak istiyoruz. Niye? Çünkü anne adayımızın annesinde babasında şeker hastalığı var. Bebeğinde kilo olarak ileriden geliyor. Daha önce kötü bir obstetrik gebelik öyküsü var. Bu anneyi yapmak lazım. Ama anne ısrarla diyor ki hocam zararlı diyorlar. Kadının kafasına girmiş bir kere birisi kuyuya taş attı. Zararlı diyorlar. Tamam zararlı. Tamam yaptırmayacaksan başka şekilde de takip edebiliriz. Bilimsel karşılığı tam olmamakla beraber, bakın altını çiziyorum. Bilimsel karşılığı tam olmamakla beraber açlık kan şekerinde, tokluk kan şekerinde, insülin rezistansıyla da takip edebiliriz. İlla biz zorla şeker testi yapmıyoruz. Merak etmeyin, korkmayın. Yaptırırsanız da ne anneye ne de bebeğe en ufak bir zararı da yok. 2 dilim baklava. Ah, peki şunu diyebilirsiniz. Hocam o zaman baklava yerim. Baklava ye de her baklavada aynı oranı, aynı standardı yakalayamıyoruz. Bir de kana karışma hızları aynı olmuyor. Tamam. O yüzden biz işte özel hazırlanmış solüsyonları kullanıyoruz. Onu da kullanmak kolay değil. Kabul ediyorum. Bir kereden şekerli bir şey içiyorsun. Mideniz bulanıyor, kusuyorsunuz. Onu da kabul ediyorum. O yüzden ben hastalarımı, gebelerimi zorlamıyorum. Anlatıyorum hangisini isterse. Merak edilen tüm soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.